Yirmi yedinci Pencere. Allahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Allah her şeyin yaratıcısıdır. O her şey üzerinde hakkıyla görüp gözeticidir. Zümer Suresi altmış iki. Kâinatta esbab ve müsebbebat görünen eşyaya bakıyoruz ve görüyoruz ki en âlâ bir sebep, en adi bir müsebbebe kuvveti yetmiyor. Demek esbab bir perdedir. Müsebbepleri yapan başkadır. Mesela hadsiz masnuattan yalnız cüz'i bir misal olarak insan başı içinde bir hardal küçüklüğünde bir yerde yerleştirilen kuvve-i hafızaya bakıyoruz. Görüyoruz ki öyle bir cami kitap, belki kütüphane hükmündedir ki bütün sergüzeşt hayatı içinde karıştırmaksızın yazılıyor. Acaba şu mucize-i kudrete hangi sebep gösterilebilir? Telafif-i dimağiye mi? Basit, şuursuz hüceyrat zerreleri mi? Tesadüf rüzgarları mı? Halbuki o mucize-i sanat öyle bir zatın sanatı olabilir ki beşerin haşirde neşredilecek büyük defteri amelinden muhasebe vaktinde hatıra getirilecek ve işlediği her fiilleri yazıldığını bildirmek için bir küçük senet istinsah edip yazıp aklının eline verecek bir sani hakimin sanatı olabilir. İşte beşerin kuvve-i hafızasına misal olarak bütün yumurtaları ve çekirdekleri, tohumları kıyas et ve bu cami küçücük mucizelere sair müsebbebatı da kıyas et. Çünkü hangi müsebbebe ve masnuğa baksan o derece harika bir sanat var ki değil onun adi basit sebebi, belki bütün esbab toplansa ona karşı izhar acz edecekler. Mesela büyük bir sebep zannedilen güneşi ihtiyarla, şuurlu farz ederek ona denilse bir sineğin vücudunu yapabilir misin? Elbette diyecek ki Halık'ımın ihsanıyla dükkanımda ziya, renkler, hararet çok. Fakat sineğin vücudunda göz, kulak, hayat gibi şeyler var ki ne benim dükkanımda bulunur ve ne de benim iktidarım dahilindedir. Hem nasıl ki müsebbepteki harika sanat ve tezyinat esbabı azledip müsebbibül esbab olan vacibül vücuda işaret ederek ve ileyhi yurce'ul emru kulluhu, bütün işler ona döndürülür. Hud suresi yüz yirmi üç. Sırrınca ona teslimi umur eder. Öyle de müsebbebata takılan neticeler, gayeler, faydalar bilbedaha perde-i esbab arkasında bir Rabbi Kerim'in, bir Hakim-i Rahim'in işleri olduğunu gösterir. Çünkü şuursuz esbab elbette bir gayeyi düşünüp çalışmaz. Halbuki görüyoruz, vücuda gelen her mahluk bir gaye değil, belki çok gayeleri, çok faydaları, çok hikmetleri takip ederek vücuda geliyor. Demek bir Rabbi Hakim ve Kerim o şeyleri yapıp gösteriyor. O faydaları onlara gayeyi vücut yapıyor. Mesela yağmur geliyor, yağmuru zahiren intaç eden esbab hayvanatı düşünüp Onlara acıyıp merhamet etmekten ne kadar uzak olduğu malumdur. Demek hayvanatı halk eden ve rızıklarını taahhüt eden bir Halik Rahim'in hikmetiyle imdada gönderiliyor. Hatta yağmura rahmet deniliyor. Çünkü çok asarı rahmet ve faydaları tazammun ettiğinden güya yağmur şeklinde rahmet tecessüm etmiş, takattür etmiş, katre katre geliyor. Hem bütün mahlukatın yüzüne tebessüm eden, bütün zinetli nebatat ve hayvanattaki tezyinat ve gösterişler bilbedahe perde-i gayb arkasında bu süslü ve güzel sanatlar ile kendini tanıttırmak ve sevdirmek ve bildirmek isteyen bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücuduna ve vahdetine delalet ederler. Demek eşyadaki süslü vaziyetler, gösterişli keyfiyetler, tanıttırmak ve sevdirmek sıfatlarına katiyen delalet eder. Sevdirmek ve tanıttırmak sıfatları ise bilbedahe vedud, maruf bir sani kadirin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet eder. Elhasıl sebep gayet adi, aciz ve ona isnat edilen müsebbep ise gayet sanatlı ve kıymetli olduğundan sebebi azleder. Hem müsebbebin gayesi faydası dahi cahil ve camit olan esbabı ortadan atar. Bir sani hakimin eline teslim eder. Hem müsebbebin yüzündeki tezyinat ve maharetler kendi kudretini zişuurlara bildirmek isteyen ve kendini sevdirmek arzu eden bir sani hakime işaret eder. Ey esbabperest biçare, bu üç mühim hakikati ne ile izah edebilirsin? Sen nasıl kendini kandırabilirsin? Aklın varsa esbab perdesini yırt, vahdehu la şerike lehu de, hadsiz evhamdan kurtul.